Biz bu anne arketipini esmalarda nerede görüyoruz? Bu besleyici, koruyucu ve öldürücü. Rahman, Rahim, başka Allah. Mesela bu Bismillahirrahmanirrahim'de bu üçü de var.
Şeyde kalbini yaksan da dünyayı da anne olarak.
Dünyada bir anne ha, bizi doğuruyor.
Besliyor, nimetleri.
Anne karnı. Evet, ahirete doğduğumuz bir anne karnı burası. Ama şeyde Besmele'de bu üçü de var. Allah yok eder mesela. Üçü. Celal, Cemal, Kemal. Celal olan, Cemal olan hangisi?
Güzel olan.
Yok, bu üçünden.
Cemal olan, güzel olan.
Rahman, Rahim, Allah. Bu üçünden hangisi Cemal? Nasıl?
Allah olması lazım.
Yok. Cemal, Rahman. Rahman diyorum, Rahim. Cemal demek Güzellikle şey yapan demek.
Yüz demek değil mi?
Rahim.
Rahim. Rahim, Cemal. Celal olan Allah. O da böyle Celal ismidir. Yani ismi Celal'dir. Çekildikçe kendinden gayrı olan her şeyi yakar yıkar. Ateşi arttırır yani. Kemal ismi de Rahman. Küfredene de iman edene de kimseye ayırt etmeden güneş gibi güle de gübreye de ışığını verir. Biliyorsunuz zaten değil mi bunu?